Evet arkadaşlar, yanında bir bina var, bitişik nizam. İnceledik. Binada fazla hasar gözükmüyor ama tuğlalar yıkılmış. Nasıl yıkılmış bu tuğlalar? Bu yan binanın betonu. Bu da yan binanın kirişi. Burası da bizim kirişimiz, kat kirişimiz. Zemin katlarda, birinci katlarda fazla fark yok. Kirişler birbirine yakın bina kat hizaları ama yukarı çıktıkça kat hizaları değişiyor. Çok arada bir 80 santim gibi bir fark var. Nedir bu konu? Bina salınımlarında bu yan binanın kirişi buraya dayandığı için duvarları kapatmış. Demek ki bitişik nizam binalarda dilatasyon derzini uygulayacağız. Uygulamak da yetmiyor. Binaların kat seviyelerinin birbirine eşit olması lazım. Kat yüksekliklerinin aşağıdan yukarı aynı olması lazım. Bununla ilgili artık belediye bir bize dayatması getirmesi lazım ki projemizi ona göre yapalım. Demek ki Kocaeli Büyükşehir'e önereceğimiz şeylerden biri de bu. Bitişik veyahut da başka belediyelere kat hizalarını eşitlememiz lazım. Arkadaşlar bir üst kata çıktık. Bu bizim bilim binamızın kat hizası bu. Yan bina bu. Kat hizası şurada ortada. Ciddi fark var. Ne oldu? Bu sefer duvarları dövdü. Yani kat hizalarının eşit olması lazım ki bu tip hasarlar meydana gelmesin. Bu ne sıkıntı? Duvarlar bir şey değil, önemli değil çok ama o oradaki kiriş hizası o kolonumuzun, oradaki kolonumuzun ortasından vurursa ya da şu kolonun ortasından, şu kiriş şuradaki ortaya vurursa, şuradaymış kiriş pardon. Buradan kırma yapar. Çok yapmamış. Demek ki binalar fazla dövmemiş ama dövebilir, kırabilir de. Bitişik nizam aralığı bence yetmiyor. Bu tamam, burada bitişik nizam aralığı yok, dilatasyon derzi yok. 5 santim, 10 santim, 20 santim, en fazla 200 santim var ama bence gene de kat hizalarını şey yapmak lazım, eşitlemek lazım. Bununla ilgili bir yönetmeliğe bir şeyler koymak lazım. Burası merdiven. Merdivenler başımıza gerçekten ciddi sorun deprem bölgelerinde. Niye diyoruz? Merdivenler çok güçlü yaparsak binaya kısa kolon oluşturabiliyor, perde gibi çalışıyor, bina burkabiliyor. Çok zayıf yaparsak merdivenler çöküyor, insanlar kalıyor. Merdivenler hep düşündüğümüz konular. Ne yapacağız merdivenleri? Dört kaşık, dört tarafına kolon koyacağız. Kolon da değil, perde koymaya çalışacağız. Merdivenleri perdeyle çözersek en güzeli bu. Başka çözüm kalmadı merdivenlerle ilgili. Burada da yan bina da var. Burada bir kiriş atılmış, burada bir kiriş atılmış. Burada kısa bir kolon oluşmuş. Kat hizası bu hiza. Normalde burada hasar olabilirdi, olması da lazımdı. Olmamış, niye olmamış? Şu an 5. kattayız. Artık esnemeden dolayı bina yukarılara kadar kısa kolonu zorlayacak bir şey kalmamış. Şu hadiseyi zemin katta falan yapmış olsak ciddi hasar görebilirdik yani. Ama merdivenler başlı başına bir konu, az önce anlattım. Dikkat etmeye çalışalım.